Haritaya göre bu yolun sonunda küçük bir otel var. Yoldan gitmenin büyük bir tehlikeli olduğunu düşündüğüm için en iyi seçenek dağdan aşağıya inmekti. Etrafımı dikkatlice kontrol edip dağa doğru koştum. Dağa çıkar çıkmaz yol üstündeki zombilere odaklandım. Onları indirip otele daha rahat ulaşabilirdim. Bütün zombileri temizlediğime emin olduktan sonra ilk iş olarak dışarıdaki güvenlik kulübesini yağmalamaya başladım. Şans benim yanımdaydı. Masanın üstünde bulunan kampçı çantası tam olarak kırk altı slotluk yere sahipti. Bu da demek oluyor ki kendime güvenli bir base inşa edene kadar toplayabildiğim kadar eşya toplayabilirdim. Otelin tamamını tek tek dolaşıp yağmalanmadık tek bir yerini bile bırakmadım. Odalardan çıkan işe yaramaz kıyafetleri bıçağımla parçalayıp kumaş parçalarını yanıma aldım. Eğer çantamdaki sargılar biterse kumaş parçaları işimi çok rahat görebilirdi. Diğer odalardan ise bir alet çantası dışında pek bir şey çıkmamıştı. Oteli tamamen yağmaladıktan sonra göl tarafına doğru ilerleyip birkaç zombi hallettim. Gölün kıyısına geldiğimde ansızın bir hüzün çöktü. Zamanında bu gölde oğlumla birlikte balık tutardık. Hala etrafta masaların, sandalyelerin olması bana ufak da olsa bir umut veriyordu. Gölü biraz inceleyip temiz olduğunu anladıktan sonra oltamı çıkartıp şansımı denedim. İki balık yakalayıp çantama attıktan sonra gölün ortasındaki adacık dikkatimi çekti. Adaya yüzüp karaya çıktım. Adada bulunan birkaç zombiyi de silahımla indirip etrafın güvenli olduğundan emin oldum. Geceyi burada geçirmek benim için en mantıklısıydı. Fakat öncelikle açmam gereken bir kutu vardı. Kutunun içinden farklı bir silah çıkmış olsa da zaten çantalarım doluydu. Silahı bir şekilde çantama sıkıştırıp uyudum. Sabah olur olmaz kahvaltı yerine bir keyif sigarası yakıp etrafı inceledim. O kadar sessiz, o kadar sakindi ki hiç buradan ayrılmak istemiyordum. Adanın karşısına geçip yola devam edecektim. Silahımı çıkartıp dağların tepelerini gözlemledim. Belki güvenli bir yer bulabilirdim. Artık sığınacak bir yer bulmam şarttı. Yeni hedefimi koymuştum. Güvenli bir yer bulmak. Yoluma devam ettiğim sırada karşıma eski bir askeri üs çıktı. Fakat burası çok farklıydı. Askeri üssün olduğu yerdeki topraklar, ağaçlar olması gerektiğinden çok daha kötü durumdaydılar. Aslında yaklaşıp neler olup bittiğini incelemek istiyordum. Fakat hem önüme çıkan zombilerdeki korkunçluk hem de radyasyon uyarısı her şeyi açıklamıştı. Buraya girmek için maskenin filtresine ihtiyacım vardı. Buraya daha sonra gelmeye karar verip yoluma eski bir petrol istasyonuna çevirdim. Pompalarda hala petrol vardı. Fakat zaten üstümde yeteri kadar bidon olduğundan dolayı onları oracıkta bıraktım. Marketin içinde biraz para, biraz içecek ve yiyecek çıktı. Yan taraftaki araba tamircisinden çıkan kıyafetleri parçalayıp kumaş yaptım. İçerideki kutudan ise araba aküsü çıktı. Normalde hedefim güvenli bir yer bulup ev inşa etmekti. Fakat üstündeki malzemelere baktığımda sanki bir arabam olsa daha çok rahat edecekmişim gibi hissediyordum. Artık öncelik sıram değişti. İlk önce araba bulacak, ondan sonra güvenli bir yer inşa edecektim.
Shotgun'ı kullanmamdan sonra çevredeki tüm zombilerin dikkatini üstüme çekmiştim. Hepsi bir olmuş bana doğru koşmaya başlamışlardı. Etrafın temiz olduğunu emin olup evleri tek tek yağmalamaya başladım. Evleri yağmalarken yüksek ses çıkardığım için çevredeki zombilerin dikkatini çekmiştim. Tabii ben bunu çok geç fark edecektim. Zombi hiç durmadan üstüme saldırmış. O anki korkuyla neredeyse tüm şarjörü üstüne boşaltmıştım. Çantamdaki sargıları kullanıp yaralarımı sardıktan sonra artık daha dikkatli olmam gerektiğini anlamıştım. Elimdeki silahlar her ne kadar beni korusa da kafaya isabet ettirmediği sürece tek atmıyorlardı. Etrafı yağmalamaya devam ederken kutuların birisinde çanta buldum. O an aklıma farklı bir şey geldi. Üstümdeki çoğu malzemeyi çantama atıp o çantayı da kendi çantamın içine sıkıştırdım. Evet, yapılabiliyordu. Evlerle işim bittiğinde dışarı çıktım. Tam yoluma devam edecekken bahçede eski bir mangal seti fark ettim. Tekrardan anılarım geldi aklıma. Agalarla beraber hep planladığımız ama bir türlü gerçekleştiremediğimiz mangal buluşmaları. Çıkarıp bir sigara daha yaktım. Sigaramı bitirdikten sonra yoluma devam ettim. Yakınlardaki silah sesleriyle hemen otobüsün arkasına saklanıp neler olup bittiğini gözlemledim. Bunlar haydutlardı. Yol üstündeki zombilerle savaşıyorlardı. Acaba yolumu değiştirsem mi diye düşündüm. Fakat hazır zombileri halletmişken ben de onları halledeyim. Hem temiz yoldan geçerim hem de belki üstlerinde de çok güzel eşyalar bulabilirim. Benim görebildiğim üç haydut vardı. Fakat kampta daha fazlası illa vardır. Tahminlerim doğruydu. Her sıktığım kurşundan sonra daha fazla adam kampın içinden çıkıyordu. Haydutların hepsini indirdiğime emin olduktan sonra üstlerini yağmalamaya başladım. Adamlar kendilerine güvence almak için taret koymuşlardı. Tabii benim için anlaması zordu. Çünkü ilk defa taret görüyordum. Kesinlikle kendi base'ime bir tane taret koymam gerekiyordu. Haydutların sandıklarını bir bir yağmalıyor, çıkan silahları ve mermileri çantamın bir yerine sıkıştırıyordum. Bu arada akşam yedi ile on arasında YouTube üzerinde canlı yayınlarımız var. Hepinizi bekleriz. Sohbet muhabbet eşliğinde güzel oyunlar dönüyor. Bence kaçırmayın. Yakınlardaki zombileri halledip tam evleri yağmalayacakken uçak sesi duydum. Silahımla uçağın gittiği yeri anlamaya çalışıyordum. Ne de olsa artık silahım vardı. Düşen yardım kutularını almak benim için hayati öneme sahipti. Uçağın gittiği rotayı hesap edip haritamda muhtemel drop konumlarını işaretledikten sonra evi yağmalamaya başladım. Arabanın içinde değişik yapıda susturucu buldum. İşime yarayabileceğini düşünüp mevcut silahımın ucuna takıp yoluma devam ettim. Yolumu yardım kutularına çevirmiş. O tarafa doğru giderken karşıma bir kamp çıktı. Bu zombiler normalden daha farklıydı. Daha korkunç gözüküyorlardı.
Kanlı ayın etkisindeki zombileri tek tek halledip kamptaki kutuları yağmaladım. Geceyi burada güvenli bir şekilde geçirebilirdim. Sabah olduğunda vakit kaybetmeden yüksek bir yere çıkıp güvenli bir yer aramaya başladım. En sonunda bana uygun bir yer gördüm. Dağın başında yüksekte bir kule. Etrafını barikatlarla kapatıp uzun süre hayatta kalabilirdim. Baktığım yeri tahmini olarak haritada işaretleyip hızlıca o tarafa doğru koşmaya başladım. Dağın hemen ardında büyük bir bina gördüm. Normalde burayı temizleyip yoluma devam etmeyi düşünüyordum. Fakat elimdeki haritada buranın enfeksiyonlu olduğunu gördüğümde vazgeçtim. Önümde iki tane yol vardı. İlk yolu haydutlar, ikinci yolu ise zombiler kapatmıştı. Dağın tepesinde derin düşüncelere dalıp sağa sola yürürken ayağımın kaymasıyla tepeden aşağıya düştüm. Ayağım kırılmış, koşamıyordum. Hatta yürürken bile zorlanıyordum. Yakınımda birden fazla zombi olduğunu görünce ilk önce onları halletmenin sonra kırıkla uğraşmanın mantıklı olacağına karar verdim. Zombileri halledip kendimi güvene aldıktan sonra çantamdaki sargıları ve ağrı kesicileri kullandım. Fakat ayağımı sabitlemem gerekiyordu. Çantamın diplerinde bulduğum tahta sargıyı bacağıma sardım. Binanın çevresinde güvenli bir yol ararken zombilerden birisi beni fark etmişti. Hızlı davranıp silahımla indirdim. Fakat artık daha büyük bir problemim vardı. Haydutların ikisi bana doğru koşuyordu. Üstüme koşan iki haydutu halledip üstlerini ararken bir yerden ateş açıldı. Artık tüm haydutları temizlediğime emin olduktan sonra haydutların üstlerini aramaya başladım. Son zamanlarda bu kadar fazla karşıma çıkmaları hiç normal değildi. Yolumun üstündeki zombileri de halledip yoluma devam edecekken dağa giden patika yolunu gördüm. O merak duygusu var ya, adamı her şeyi yaptırır. Nereye çıkacağını merak edip patikayı takip ettim. En sonunda karşıma dost gibi gözüken insanlar çıktı. Her ne kadar emin olmasam da elimde silahla tedbirli bir şekilde aralarına girdim. Kampın ortasındaki gördüğüm büyük ocağa elimdeki kirli suyu koyarak kaynatmaya başladım. Çok zaman geçmeden temiz suyum hazırdı. Gölden yakaladığım balıkları da bir güzel cızbız ettikten sonra dağın aşağısında gördüğüm ufak yerleşkeye göz atmaya karar verdim. Elimdeki dürbünle kısa bir gözlem yaptığımda tehlikeli bir yer olmadığını anlayıp adamın yanına aşağıya indim. Adam kendisine öyle güzel bir mekan kurmuş ki bu durumdan faydalanmamak olmazdı. Kuyudan bol bol su doldurup hepsini bir güzel kaynattım. Temiz sularımı çantaya atıp abiyle konuşmak için yanına gittim. Adamın elinde çok güzel malzemeler vardı fakat benim işime yarayacak pek bir şey yoktu. Elimde fazlalık olduğunu düşündüğüm birçok eşyayı satıp yerlerine ihtiyacım olan mermileri aldım. İşim biter bitmez tekrardan yukarı çıktım. Dost abiler sağ olsun gireceğim mekanı bir güzel temizlemişlerdi. Bana sadece içeri girip depoları kurcalamak kalmıştı. Kilitli silah dolabını halledip içini açtığımda özel birimlerin kullandığı şatkanlardan birisini buldum. Kulübenin arkasında gizli bir sığınak vardı. Her ne kadar içeriye girmek tehlikeli olsa da merak duygum her şeyin önündeydi. İçeri girer girmez ilk dikkatimi çeken şey odalardan gelen hırıltı sesleriydi. Büyük bir tedirginlikle çantamdaki kartları kullanarak kapıları açtım. Yavaş yavaş çevreyi kontrol ederek ilerliyordum.
Olay diğer kapılarının kilitlerini açmaya geldiğinde maalesef ki elimdeki kartların seviyelerinin yetmediğini fark ettim. Burayı haritada işaretleyip daha sonra gelirim düşüncesiyle terk ettim. Etraftaki yerleri yağmalamaya devam ettiğim sırada tam karşımda farklı bir yer gördüm. Burası öncekiler gibi değildi. Etrafındaki ağaçlar, içerideki zombiler farklıydı. Toprak bile çok farklı bir renkteydi. Alana girdiğimde radyasyondan etkilendiğimi anladım. Buraya girmenin en iyi yolu kendime filtre bulmamdan geçiyordu. Günler süren araştırmalarım sonucunda istediğim filtreleri bulmuş, radyasyonlu hapishaneye geri dönmüştüm. Dışarıdaki zombileri ve köpekleri de hallettikten sonra köpeklerin etlerini toplamaya başladım. Bu yaptığım her ne kadar kötü gözükse de sonuçta bazı virüsler ısıya dayanıklı değildi. Umarım zombi virüsü de ısıya dayanıklı değildir. Hapishanenin dışında kalan zombileri de halledip içeriye girecekken daha beterleriyle karşılaştım. Kapıyı açıp hızlıca otobüsün üstüne çıktım. Bu sayede zombiler bana yetişemeyecekti. Çok fazla zombi olduğundan dolayı teker teker vurmak yerine çantamın derinliklerinde sakladığım el bombalarını çıkartıp bir bir fırlattım. Küçük zombilerin hepsini bombalarla halletmiştim. Fakat onlardan daha büyük bir sorunum vardı. Dev zombi hala hapishanenin içinde ve dışarı çıkamıyordu. Bu durum her ne kadar avantaj gibi dursa da aslında dezavantajdı. Çünkü dışarı çıkamadığı için vuramıyor, İlla içeri girmem gerekiyordu. Elimdeki son bombaları da içeriye sallayıp dev zombiye verebildiğim kadar hasar verdim. Silahımı çıkartıp bir şarjör boşaltsam da abinin ölmeye hiç niyeti yoktu. Daha fazla riske girmem gerekiyordu. Otobüsün üstünden atlayıp zombiye daha da yaklaştım. Artık yüz yüze gelebiliyorduk. O an fark ettim ki ufak aralıklarla kafasını kapıdan geçirebiliyordu. Eğer o aralıklarla kafasına sıkabilirsem çok fazla mermi harcamadan bu işi bitirebilirdim. Tam da tahmin ettiğim gibi taktiğim işe yaramıştı. Hemen taşıdığı çantaya baktım. Özel yapım silahlardan birisini sonunda bulabilmiştim. Çantamda önemli olmadığını düşündüğüm bazı silahları bırakıp özel yapım silahı çantama attım. Bundan sonrası kolaydı artık. Koca hapishaneyi tek başıma yağmalayacaktım. Ama öncelikle dışarı çıkıp geceyi atlatmam gerekiyordu. Sabah olur olmaz hapishaneye koşar adımlarla gidip bütün katları tek tek yağmaladım. Katların birisinde hiç ummadığım bir şey fark ettim. Varillerce radyoaktif atıklar vardı. Dev zombinin neden dev olduğu şimdi anlaşılıyordu. Fakat bunları buraya kim getirmişti ki? Daha da önemlisi bunlarla işleri neydi? Çatıdaki son kutuyu da yağmalayıp hapishaneden çıktım. Yoluma kaldığım yerden devam edip araba ve güvenli bir yer bulmam gerekiyordu. Fakat yakınlardaki şehirden silah sesleri duyduğum an arabanın arkasına geçip neler olup bittiğini gözlemlemeye başladım. Haydutlar izimi bulmuşlardı.
Haydutlar beni fark etmeden tek tek hepsini hallettim. Madem buraya kadar geldik, şehri yağmalamadan gitmek ayıp olurdu. Etraftaki evleri, marketleri, dükkanları hiç üşenmeden tek tek yağmaladım. En sonunda metronun girişine geldim. İçeriye girip bakmaktan zarar gelmez deyip içeriye daldım. Fakat o an olabilecekler aklıma geldi. Zorlamanın anlamı yok diyerek şehri terk ettim. Sonunda köprüye varmıştım. Ama köprüden sonrası nereye çıkıyor tek bir fikrim bile yoktu. Köprüden geçerken boş durmamak adına etrafı iyice kontrol ettim. Belki güvenli bir yer ya da dost canlısı insanlar olması umuduyla. Köprünün çıkışına geldiğimde ise tam olarak istediğim şeyle karşılaştım. Sonunda bir araba bulabilmiştim. Tabi biraz arızalı ve yakıtı yoktu tabi. Arabanın tüm problemlerini halledip köprünün çıkışına indiğimde ise başka bir elemanla karşılaştım. Abi şehirdeki çoğu arabaları toplamış, gelip geçene kara borsadan satıyordu. Ah be abi, on saniye önce karşıma çıksaydın kesin bir araba alırdım. Geceyi abinin yanında geçirdikten sonra yakınlardaki marketi yağmaladım. Birkaç eşya toplayıp etraftaki yardım kutularını aramaya çıktım. Uçakların buraya birden fazla yardım kutusu attığını biliyordum. Etrafta biraz arama yaptığımda iki adet gıda kutusunun içinde çanta ve jeneratör buldum. Son olarak da askeri paket buldum. Yakınlardaki şehri yağmalamayı düşünsem de üstüme gelen bir abi sağ olsun hayallerim başlamadan bitti. Tam geri dönecekken yukarıya doğru giden patika bir yol fark ettim. Yolun sonunda tam da istediğim gibi harika bir mekan vardı. Kule. Kule tam istediğim yerleri görüyor, sessiz sakin bir yerdeydi. Hemen işe koyulup etraftaki birkaç ağacı indirdikten sonra kulenin etrafına yetecek kadar tel örgülerle kapattım. Kulenin tepesine çıkıp üstümdeki tüm malzemeleri bir güzel boşaltıp başlangıç kurulumumu yaptım. Küçük jeneratörleri de yerleştirdikten sonra şimdilik işim burada bitti.